Belediye başkanımıza soru sormak e, gerçekten iyiydi. Dertlerimizi paylaşma konusunda ciddi anlamda yardımcı oldu.
İlk olarak sorduğum soruyu e, Selçuklu Belediye Başkanı'na sormuştum. Sonra soru hakkında hissettiklerim heyecanlıydı. Hayatımda ilk defa bunu yapıyorum.
Bosna dediğimiz zaman Konya'nın kalbi olduğu için burada etkinlik yapıp yapmayacağını sorduk başkanımıza. Teşekkür.
Programlar çok güzel geçiyor. Daha da sıklaşsın. Ben AK Parti sevdalısı olarak zaten benim hiçbir şikayetim yok. Memnuniyetim çok çok fazla.
Bugünkü etkinlikte e, bir arkadaşımın bana rica ettiği bir mesele vardı. E, Engelli yolu ile ilgili. Görme engelli bir hanım teyzemiz yolunu kaybetmişti işte o arızalar, arızalardan dolayı. Ben de onu dile getirmek istedim ve başkanım da sağ olsun kendisi beni kırmadı. İletişim bilgilerini aldı. İnşallah düzeltmek için uğraşacak. Bence gerçekten çok verimli bir uygulama. Çünkü halk ile e, iç içe oluyorsun. Halkın sorunlarını dile getiriyor. Ha, işte başkan da buna çözüm arıyor. Bence çok yararlı bir uygulama.
Çok güzel olur. Ya halk seçimde gören değil, ee, düğünde dernekte gören başkan istiyor şu anda. Gayet mantıklı, çok güzel bir etkinlik bu tür şeyler. Bak vatandaş e, söylemek isteyip söyleyeceğini de söyledi. Duymak istediğini de duydu. Ben de rahatladım. Ben kendi adıma söylüyorum. Söyleyince insan rahatlıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel, olumlu geçiyor. Teşekkür ederiz.